Ananı sikeyim. Aha gol mü?
Oğlum sikeyim.
Ne? Gol mü?
Sen annene derim.
Küçük ama benim için büyük bir adımdı. Ananı
Şimşek fırtına.
Şu an.
Ananı sikeyim. Çık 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 çık. Müzik bitene kadar herhalde. Ya ne üç iki bir ya? Ya Ege hadi.
Ege hadi amına.
Ya Ege öyle mi çıkacaksın? Öldürdün bizi.
Ege amına koyayım ya.
Öldürdün bizi. Amına kodum öldürdün bizi.
Sikeyim sikeyim sikeyim.
Ya hayvanlarını sergilerken basmak zorunda değil.
Afiyet olsun. Ya sen de pizza yeseydin.
Oha ne yaptın? <clears throat> Oha ne yaptın lan?
Ne lan? Mayın galiba, mayın galiba dur.
Evet.
Nasıl mayın oğlum, nereden biliyorsun?
Mayın mayın.
Ha, evet mayınmış.
Parlıyor mu?
Ne oldu? Tamam. Beyler patlatasım var çok kötü ya.
Arkana bak, arkana. Lan adam aldın nereye götürüyor?
Alo. <clears throat> Alo. Kesin boşluğa düşeceğiz ya, yemin ederim bak.
Araba tekerli sola bakıyor ama sağa dönüyor.
Bas lan mal! <coughs> Salak! Abi sen niye basık arabaymış gibi kasisten böyle geçiyorsun? Ya insan aşağı! İn bu arabadan in bak, bu arabadan in in!
Dur dur şuraya geri
Abi düz gidemiyorsun ya.
Paralel duruyor.
Han mısın? Bas bas! Bas dedim bas! Ananız. Abi Toretto gibi gidiyor amına koyayım.
Oy.
Şey var.
Kanka ben de vurdum, bana niye verdin? Burak!
Şurada da bir şey var. Al al bunları al bunları al.
Bu çocuk klavye delikanlısı götün yiyorsa gel realde kapışalım.
Gereksiz harcama yapıyor görüyorsunuz.
Evet.
Bir şey geliyor.
Arkadaşlar ilk müziğim. Baştan baştan olmadı arkadaşlar.
Anasını sikeyim bu.
Zeren, Zeren sen
Hala onu çekiyorum sanıyor arkadaşlar.
Ananı s- Lan indir beni. Ya oğlum inemiyorum.
Şey buldum ben.
Lan doğum günü lan o.
Şey buldum.
Götün anca sanaldan böyle artistlik yapmaya yetiyor değil mi?
Seni elini kolunu vururum ha seni. Seni duvara yaslarım ha.
Sikerim seni burada. Ben yazarım.
Evet. Yeni bir video, yeni bir kan, yeni bir can, yeni bir yara. Araba canavarı.
Ne? O ne demek lan?
Oğlum sikeyim.
Lan.
Lan.
La kafasını kafasını oğlum. Aha. Kes.
Oğlum sikeyim.
Ölün.
Bir şey koyup.
Öl.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Bire bak. Lan ne, ne yapıyorsunuz? Nasıl oluyor?
İki.
Allah bir. Allah bir.
<laughs> Allahu Ekber.
Allah bir.
Oğlum yukarıda bir şey var lan kırmızı.
Bu arada orta parmak gibi ha.
Yukarıda kırmızı bir şey var bak.
Oğlum sen niye Arapçasını söylemiyorsun da Allah bir diyorsun?
Tıs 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 tıs. <laughs> Oğlum Türkiye burası.
Tam da burası değil ki.
O zaman bunu bu tarafı olsun.
Buluruz ya orayı.
Arka taraf. Ana.
Gir içeri girdim.
Gelme gel.
Seni orospu çocuğu bizi rahat bırak. Monitör kırdırır ha.
Bekle am. Ya bekleyin.
Oğlum ya mal mısınız siz ya? Siz mal mısınız?
Sesi yok ama. Aha. Aha.
Sen oğlum ne yapıyorsun?
Amına kodumluk an klavye artistik. Gel de göstereyim sana gününü.
Evet, topu aldı. Pasını verdi. Ananı sikeyim.
At bakalım neymiş.
Lan ne patladı?
Oo.
E bitti bu.
Ne yaptın?
Kızlık zarım patladı.
Salak.
Ne öyle oldu?
Şimdi çektik tamam.
Hı.
Bekleyin durun.
Senin
Dogi'ye yatırsana. Dogi'ye yatır Dogi'ye.
Nasıl hatırlıyor?
Slash Dogi I D. Dog.
Değilim. Oğlum bir şey bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Sikeyim bunu. Çok hızlı geliyor.
geliyor, hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor.
Lan aç kapıyı. Orospu çocuğu kapıyı aç. Al. Kapıyı açabiliyor musun? Kapıyı aç. Orospu çocuğu.
Oradan yazması kolay amına kodumun çocuğu. Enter.
Yap.
Ben yapayım mı?
Yap.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ah yeah. İşte bu anı özledim dostum. Hayır Charlie, biraz daha içmeme izin ver.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?